Diyeyim bari. İlk videom arkadaşlar ve ilk videoma 31.000 like gelmiş bu arada. Haberiniz olsun. 31.500. Aga be, jump cut falan yok, direkt çek yükle. Aynen aynen aynen, hiçbir şey yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süre
Bak var ama çok boşluk da vardır illaki.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süre beklettim. Tamı tamına 14 gün oldu. Bu kanalı açalı 14 gün olmasına rağmen
İyiyim abi, sen nasılsın? 14 gün boyunca video atmamışım bak.
hala video atmadım, farkındayım.
Görüntü 720p kamera. Abimin 3 yıl önce belki de kullanmış olduğu kamera. Abimin 3 yıl önce kullanmış olduğu kamera. Mikrofon yok galiba. Mikrofon var mı? Yoktu. Mikrofon da yoktu. Mikrofon da o kameranın mikrofonu. Yorumların çoğu şeydi. Abi çamur izliyoruz. Abi mikrofonun kötü. Saçın 200K olunca kestirdiğin saç gibi ya. Aynen aynen. Adamın saçları bile gelişmiş <laughs> olarak.
Ama sizler için geldim. Video çekimlerine hız kesmeden devam edeceğim. Emin.
Video çekimlerini hız kesmeden devam edeceğim deyip kaç günde bir video atmışım? 15 Haziran. 17 Haziran. Güzel. 2 gün arayla. Güzel güzel. En azından şu andan daha istikrarlıymışım o zamanlar. Mikrofon çok kötüydü bu arada. Bak aradaki farkı şöyle anlatayım size. Burada öyle mi?
Herkese merhaba.
Bak burada da halen daha 1080'e veriyorum görüntüyü. Şuralarda bir yerde bana diyorlar ki heh, aynen.
Merhabalar
Benim normalde kameram 720p olduğundan dolayı ben montajda onu 1080 yaptığımdan dolayı, genişlettiğimden dolayı görüntü çamura dönüyor. Daha sonra bana dediler ki senin kameran 720p, bari görüntüyü yarım ekran ver. Bak girişi bile yarım ekran yapıyorum o zamanlarda. Sırf görüntü çamur gibi görünmesin diye. İkinci videoda ben de vardım. Aç bakayım. İkinci videoda var mıydın Eren?
sevgili. Oğlum 2 gündür aynı tişörtü giyiyorum lan. Kalite kokuyor, kalite. Ne kalitesi ver. Tişört kokuyor. Evet arkadaşlar.
<laughs> İkinci videoda Eren varmış. Kalite kokuyor, kalite.
Merhabalar
Yiğit teşekkür ederim.
arkadaşlar. Tekrardan ben geldim. Yine ben geleceğim. Her zaman ben geleceğim. Arkadaşlar kanalımız 30.000 abone oldu. Çok
30.000 abone mi oldu? Aa, fazla abone gelmemiş lan. Gerçi fazla gelmiş de yani. <laughs> Bir Lazali'ye göre fazla gelmemiş yani. Aga be, senin 20 videon varken 12 dakikalık komik montajını yapan ben. Harbiden, harbiden Eymen. Ulan ne kadar çok seviyormuşsun lan beni. Cidden 20 videoda 12 dakikalık komik montaj çıkardı benden. Helal olsun yani.
Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz sizlerle birlikte.
Kamera deyince aklıma Ali abinin kamerası çok güzel, alsana filan deyip senin bakman geldi. Bayağı konuşmuştuk ha. Aa evet. Aa evet lan. Evet Yağmur. Benim de aklıma geldi şimdi.
2 gün önce attığım videoyu 25.000 kişi izlemiş. 30.000 aboneye 25.000 izlenme gerçekten harika. Ve sizden 1000 beğeni istemiştim. 10.000 beğeni göndermişsiniz. Hepinizi gönülden seviyorum. Seviyorum. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine çark şansı yapacağız
Çark şansı. Eren karakter. Aa Eren'i de ben almışım bu videoya. Aa evet bak bayağı profilini gösteriyorum lan Eren.
sizinle birlikte. Yanımda şu anda Discord'da moderatörüm olan Eren var. Eren'in profiline baktığımız zaman 17.058
Oha oyunun sesine baksanıza. Oyunun sesi bile çok değişik.
kupası var. Yani bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Birbirimize çıkacak karakterler, gördüğünüz gibi onun karakter puanı daha yüksek, benimki daha düşük. Yani bana göre karşıma zorlu rakipler çıkacak
Ulan Yağmur senle de Discord'da az konuşmamıştık be. Video ekip olsun, yayın ekibi olsun. Eskiden çok eğlenirdik ya. Batuhan falan vardı. Şu an chatte mi bilmiyorum da. <coughs> Bayağı dalga geçerdik Batuhan'la. Çok güzel günlerdi ya. O hafta tatile gidecektim. Hatta editin sonunu tatilde zar zor tamamlayıp yayınlamıştım. Vay be. Vay be.
ve benim sizin vermiş olduğunuz
Eren diyor heyecandan elim ayağım titriyordu. Oğlum ya. Oğlum çok duygulandım lan. Şu an duygulanmamam lazım. Benim daha 2 saat yayın yapmam lazım çünkü. Şu an duygulanırsam yayın boyunca modum <laughs> düşecek. TS Batuhan'a ne oldu? Ne bileyim koptu gitti öyle. Bilmiyorum. İlk ekibe geldiğimde sabahlamıştık, aşırı iyiydi. Ben konuşamıyorum. Chatten yazıyorum. Sabah elim ağrıyordu.
görevleri yapmam daha da zorlu bir hale gelecek. Aynı zamanda Discord linkini şuraya koyuyorum.
Baksanıza abi kamerayı ne kadar küçük koymuşum ya. Kamera yok. Videoda kamera yok ve bu video 100.000 izleniyor. Anasını satayım, ne güzeldi ya o günler. Keşke geri gelseler be. <laughs> Evet arkadaşlar.